Merhaba sevgili seyirciler, İletişim Arkeolojisi programıyla tekrar karşınızdayız. Ben Ayşe Betül Kayahan, İbn Haldun Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi, çok değerli hocam Profesör Doktor İsmail Arda Odabaşı ile birlikteyiz. Bu programda insanlık tarihinin en büyük icatlarından biri sayılan matbaayı konuşacağız. Osmanlı'ya nasıl geldi, matbaa serüveni nasıl başladı, ilk mucitlerden, yani ilk öncülerden İbrahim Müteferrika'ya tabii ki değineceğiz. Diğer matbaalardan, medeniyet coğrafyamızdaki diğer matbaalardan konuşacağız. Hoş geldiniz hocam tekrar.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam, matbaanın mucidi kesinlikle Gutenberg'tir diyebilir miyiz?
Diyemeyiz. <laughs> Çünkü genelde böyle biliniyor ama işin doğrusu Gutenberg'den yüzyıllarca önce basım teknolojisi, yani matbaa teknolojisi biliniyordu. Nerede biliniyordu? İşte Uzak Asya'da, yani Çinliler arasında blok baskı tekniği bilinen bir şeydi. Uygur Türkleri arasında. Hatta modern matbaanın başlangıcı, öncüsü diyebileceğimiz oynar başlıklı harf, yani müteharrik harf dediğimiz harfler de yine bu coğrafyada, yani Uzak Asya'da Uygur Türkleri, Koreliler, Çinliler tarafından kullanılıyordu. Dolayısıyla Johannes Gutenberg için matbaanın mucidi diyemeyiz. Ama matbaanın tarihsel serüveninde çok önemli bir uğrak olduğunu, önemli bir yeri olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Yani zaman içerisinde çeşitli yollarla baskı teknolojisinin, matbaa teknolojisinin Avrupa'ya ulaştığını görüyoruz. Ve 15. yüzyılda, yani 1450'lerden itibaren de Mainz'lı bir Almanya, Mainz şehrinden bir kuyumcu aileden olan Johannes Gutenberg kendi matbaasını üretiyor. Aslında Gutenberg'den önce de kitap basımı var Avrupa'da. Blok baskı dediğimiz baskı türüyle baskı var. Ama tabii Gutenberg bir kere Gutenberg matbaası bir kere teknik olarak biraz daha geliştirilmiş bir matbaa. Bir de tabii ki Avrupa'daki sonuçları çok bambaşka oluyor. Onun da tabii toplumsal, kültürel, sosyoekonomik, siyasi nedenleri var. Dolayısıyla mucidi değil ama onun öncülüğünde gelişen matbaa Avrupa'da çok önemli roller oynadı. Dolayısıyla <clears throat> sizin de başta belirttiğiniz gibi yani dünya tarihinde oldukça etkili bir icat matbaa.
Hı hı.
Çin'de aslında bulundu ama neden orada o sonuçlar ortaya çıkmadı?
Evet.
Avrupa'da bambaşka bir etkisi oldu.
Yani doğuda değil de batıda daha çok etkisini görüyoruz.
Evet, yani teknolojinin kendisi biliniyor ama aynı sonuçları doğurmuyor. Yani baktığımız zaman şeydeki Avrupa'daki etkisi 15. 16. ve sonraki yüzyıllarda. Yani aslında bizim işte Rönesans'tan sonra özellikle Reformasyon dönemi, ondan sonra aydınlanma çağı, ondan sonra sanayi devrimi, bilimsel devrim vesaire, buralarda matbaa çok önemli bir rol oynuyor. Bir tür ne diyelim katalizör, yani hızlandırıcı bir rolü olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Orada Gutenberg'in öne çıkmasının sebebi Gutenberg'in kendisi olmaktan ziyade matbaanın Avrupa'daki bu süreçlerdeki belirgin rolü, belirleyici değil ama belirgin rolü.
Hı hı.
Yani aslında bir teknolojinin uygun koşullarda çok önemli etkileri olduğunu görebiliyoruz Avrupa örneğinde.
Hı hı.
Çünkü işte Rönesans ve özellikle Reformasyon Avrupa'sı, yani orada işte Katolik mezhebine karşı Protestan mezheplerinin ortaya çıkışı ve o mücadele içerisinde matbaanın etkin bir silaha dönüşmesi söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Çin'de böyle bir toplumsal temel, sosyoekonomik temel olmadığı için Uzak Asya'da diyelim, Uygur Türklerinde de var çünkü.
Doğuda aslında galiba. Doğu.
Doğu'da evet, yani birazdan işte Osmanlı'dan da bahsedeceğiz.
Hı hı.
Orada da geç mi girdi gibi tartışmalar var. Onlardan da bahsedeceğiz.
Evet, evet. Yani hocam Osmanlı'ya matbaanın her zaman konuşulan şey geç geldiği iddia edilir, hep söylenir bu. Bu böyle midir? Neden böyle olmuştur? Yani neden bize matbaa geç gelmiştir? Bir 200 yıllık bir zaman farkı var çünkü arada Avrupa ile baktığımızda. Bu neden bu şekilde oldu? Bize ne zaman ulaştı?
Şimdi burada bir iki şey söylemek lazım. Birincisi aslında Osmanlı topraklarına matbaanın girişi çok geç değil.
Hı hı.
İşte mesela İspanya'dan kaçan, Engizisyon zulmünden kaçan Yahudiler beraberlerinde matbaa getiriyorlar ki 1490'lardan bahsediyoruz.
Evet.
Zaten Gutenberg matbaasının ortaya çıkışı 1450'lerde, 15. yüzyılın ortasında.
Hı hı.
Yani matbaanın Avrupa'da yayılmaya başladığı dönemlerde Osmanlı topraklarına matbaa girdi. Hatta Sefarad Yahudilerinden de önce matbaanın olduğuna dair de emareler var.
Evet.
Onun ardından işte aşağı yukarı bir asır sonra, bir yüzyıl sonra Ermeni, Osmanlı'nın Ermeni tebaası, ondan bir yüzyıl kadar sonra Osmanlı Rumları, bunların matbaaları vardı.
Rum. Hı hı.
Dolayısıyla 1490'larda Osmanlı topraklarında da şey vardı, matbaa vardı.
O zaman padişahın işte Osmanlı sultanlarının çok karşı olduğunu söyleyemeyiz herhalde. Çünkü İstanbul'da matbaa kuranlar Gayrimüslim vatandaşlarımız kendi matbaalarını kurmuşlar. Fakat Türkçe basım yok.
Çok çok veya az değil.
Aha.
Matbaaya yönelik siyasi iktidarın, Osmanlı sultanlarının bir olumsuz şeyi yok. Yani engellemek, yasaklamak gibi bir şey yok. Dolayısıyla Osmanlı'nın Türkçe konuşmayan bilhassa gayrimüslim unsurları matbaayı kullanıyorlar. Dolayısıyla zamansal olarak aslında kronolojik anlamda geç girdiği iddiası çok makul bir şey değil.
Evet.
Orada geç bahsi veya lafzı şeyden kaynaklanıyor. Türkçe kitap basan, yani eski Türkçe, Osmanlı Türkçesiyle kitap basan matbaanın, yani müteferrika matbaası diye bildiğimiz matbaanın nispeten geç açılmasından kaynaklı öyle bir söylem var.
Hı hı.
Bu çok tartışılan bir şey. Tabii burada daha geç girdi bir görecelilik ifade ediyor. Yani neye göre? Avrupa'ya göre daha geç.
Evet.
Ama tabii burada bu bakış açısı birazcık Osmanlı'nın en başta söylediğim o toplumsal ve sosyoekonomik koşullarını göz ardı eden bir şey. Aslında Osmanlı'da
Nedir hocam o koşullar? Onları açalım biraz yani.
evet, şimdi şu, Avrupa'da erken modern dönem dediğimiz artık işte ticaret burjuvazisi dediğimiz bir sınıfın oluştuğu, kapitalizmin ortaya çıktığı, reformasyon dediğimiz hareketin ortaya çıktığı, Katolik kilisesine karşı protest hareketlerin, işte protestanlık ki onun da değişik kollarının ortaya çıktığı ve bunun mücadelelerinin verildiği, orada yüzyıl savaşları, din savaşları vesaire, yeni toplumun değişmekte olduğu, aslında bugünkü modern toplumun ortaya çıkmaya başladığı koşullara tekabül ediyor matbaa.
Hı hı. Evet.
Osmanlı bu toplumsal ve sosyoekonomik koşulları daha geç yaşadığı için matbaaya ihtiyacı yoktu.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyelim, nasıl gideriliyordu kitap ihtiyacı? Geçen hafta da konuşmuştuk.
Hı hı.
Yani matbu kitabın öncesinde manuskript dediğimiz şeyler var. Yani el yazması kitaplar var.
Evet.
El yazması kitaplar var. Bu el yazması kitapları kim kullanıyor? Yine geçen hafta bahsetmiştik. Yani kitlesel okuryazarlık 19. yüzyıla kadar dünyanın hiçbir yerinde yok.
Yok.
Bu el yazması kitapları çoğunlukla ilmiye sınıfı, yani ulema, din adamları, işte kalemiye sınıfı, yani bürokratlar, okuryazarlığın çok düşük olduğu bir ortamda zaten el yazmaları bu küçük okuryazar kesimin ihtiyacını karşılıyor.
Ulema. Evet.
Dolayısıyla toplumsal anlamda matbaaya bir ihtiyaç yok.
İhtiyaç yok.
Bir ihtiyaç yok. Zaten ondan bahsedeceğiz. Mesela Müteferrika Matbaası da işte kitaplarını basıyor. 1727'de kurulacak.
Hı hı.
1729'dan itibaren Kitap basmaya başlayacak. O kitaplar öyle ne çok fazla kitap basacak, ne çok fazla baskı yapacak. Tirajlar, yani baskı adetleri çok yüksek değil. Satış oranları çok yüksek değil.
Değil.
Toplumsal bir karşılığı olmadığı için bu böyle. Yani Kemal Beydilli Hoca'nın meşhur bir şeyi vardır. Çok iyi bu durumu tespit eden. Yani bekleyeni olmayan durağa otobüs gelmez. Gelse de bir anlamı yoktur şeklinde mealen söylüyorum.
<laughs> Yolcu bulamaz. Evet.
Tam olarak durum budur. Yani bir ihtiyaç olmadığı için orada bir takım iddialar, yani tevatür diyebileceğimiz şeyler var.
Hı hı.
Yani engelleyen kesimler oldu. İşte ulema engelledi. İşte hattatlar diye geçer ama işte kopyacılar, yani müstensihler engelledi falan gibi bir takım şeyler var.
Hı hı.
Bunlara dair somut bir şey yok. Yani kanıt yok aslında.
Evet.
Dolayısıyla toplumsal bir ihtiyaç olmadığı zaman bir teknolojiye, o teknoloji o toplumda tutunamıyor çok fazla.
Hı hı.
Geç kalma meselesini bu şekilde açıklayabiliriz.
Evet. Peki hocam, İbrahim Müteferrika'ya gelelim. Yani Türkçe kitap basan ilk matbaanın kurucusu.
Evet.
İbrahim Müteferrika'nın bu matbaa serüveni nasıl başlıyor? Yani İstanbul'a geliyor. Yani ben buraya geldim bir matbaa mı kurayım diyor. Nasıl başlıyor bu serüven?
Şöyle işte Müteferrika Macar, Erdelli.
Evet.
Bugün Romanya sınırları içinde kalan bir bölge. O dönemde böyle hoşgörüsüyle tanınan bir yer.
Evet.
Katolik baskısına karşı duran bir coğrafya Erdel. Ve hatta işte Katolik baskısından kaçanlar oraya sığınıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla Uniteryan mezhebinden geliyor. Bu mezhepte Protestanlığın bir kolu.
Hı hı.
Katolik itikadına aykırı şeyler var. Yani teslis inancına karşılar, işte Hazreti İsa'nın insan olduğunu şey yapıyorlar, kabul ediyorlar.
İnsan olduğunu.
Dolayısıyla bir mezhep olarak İslamiyet'e de yakın.
Evet.
Ama orada Habsburg işgali var şeyi.
Evet.
Bir müteferrika aynı zamanda bir Macar milliyetçisi.
Hı hı.
Burada tabii milliyetçi derken yani 18. yüzyıl Avrupa'sında bugünkü gibi anlamamak lazım. O daha farklı bir milliyetçilik.
Evet.
Nasıl diyelim? Mutlak monarşiye karşı daha işte özgürlükçü falan böyle bir şey.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde geliyor ve burada muhtedi oluyor. Yani İslamiyet'i tercih ediyor. Ona dair bir takım rivayetler var ama işte ne kadar geçiş şeyi zorla olduğuna dair bir iddia var.
Bir Katolik rahibin yazdığı bir iddia sanırım.
Evet, şimdi Katolik rahip deyince tabii o hemen şüpheyle yaklaşmak lazım. Çünkü Müteferrika'nın da esas problemi zaten o Katolik baskısıyla alakalı bir şey.
Zaten bu baskıyı. Hı hı.
Dolayısıyla işte Niyazi Berkes'in falan çalışmaları vardır bunun böyle olmadığına dair.
Evet.
Zaten hani İbrahim Müteferrika'nın hayat hikayesine ve yaşamına baktığın zaman Öyle zorla o işin olmadığı belli oluyor. Şimdi burası Orta Avrupa'da sadece hoşgörüsüyle tanınan bir yer değil, matbaanın da çok yaygınlaşmış olduğu bir yer.
Erdel'den bahsediyoruz.
Erdel bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani zaten 1700'lere gelindiğinde Avrupa'da matbaa neredeyse tüm Avrupa'ya yayılmış durumda. Gayet aktif bir şekilde matbaalar çalışıyor.
Hı hı.
Matbaayı tanıyan birisi Müteferrika.
Hı hı.
Şeyi de belirtmek lazım. Müteferrika işte sadece bir matbaacı, işte eski tabirle basmacı değil. Aynı zamanda bir tür fikir adamı. Yani iyi bir eğitim almış, astronomi bilgisi, coğrafya bilgisi olan, kendisi de yazar olan, yani kalem erbabı olan, kendisi de yazan çizen birisi.
Evet. Hı hı.
Osmanlı'ya geldikten sonra bir süre sonra zaten aslında Müteferrika matbaası dediğimiz şey de, yani Türkçe kitap basan ilk matbaa da Lale Devri dediğimiz devrin ürünü. Yani biraz ondan belki bahsetmek lazım.
Evet, Lale Devri, savaşların olmadığı artık
Evet.
bir sakinlik dönemi.
Yani şöyle işte Osmanlı Devleti artık Avrupa'ya karşı yenilgiler almaya başlıyor.
Evet.
1799 Karlofça, işte 1718 Pasarofça antlaşmalarından sonra biraz daha böyle daha reform, yenileşme ve bunu yaparken de biraz daha bir zamanlar üstün olduğu Avrupa'ya bakmaya başlıyor.
Abi.
İşte orada <clears throat> Avrupa'yı daha iyi tanımak için.
Neler yaptılar, ilerlediler.
Evet, yani biz neden yeniliyoruz?
Ne de eksik kaldık, evet.
Evet, bir zamanlar yendiğimiz bu devletleri neden artık onların karşısında yeniliyoruz? Bunu sorgulanmaya başlaması artık Osmanlı seçkinleri arasında. Elçiler gönderiliyor. Fransa, Paris'e gönderilen 28 Çelebi Mehmet Efendi var.
Hı hı.
Onlar elçiler raporlar hazırlıyorlar gittikleri ülkelerle ilgili. Bir de 28 Çelebi Mehmet Efendi'nin oğlu var, Said Efendi.
O Said Efendi.
Hem coğrafya bilgisi olan, astronomi bilgisi olan, matbaacılığı tanıyan bir şey olarak İbrahim Efendi, bu Said Efendi ile birlikte bir matbaa kurma şeyine giriyorlar. Aslında yani matbaa işte 1727'de resmen kurulacak ama Müteferrika'nın çalışmaları daha evvel başlıyor. Hatta ona ait olduğu, kuvvetle muhtemelen ona ait olan Marmara haritaları falan var.
Evet.
Bu klişeleri var.
Klişe yöntemiyle yaptı, evet.
Dolayısıyla Lale Devri'nde o yenileşme, işte çağın gerekliliklerine ayak uydurmayla İbrahim Müteferrika gibi birisinin çakıştığı bir dönem diyebiliriz buraya.
Hı hı.
Bu dönemde kuruluyor. Yani sonraki matbaalara da baktığımız zaman hep Osmanlı'da yenileşme, ıslahat dönemlerinde kurulacak.
Evet. Hocam biraz şuradan okumak istiyorum. İbrahim Müteferrika Padişaha yani ikna etmek için matbaayı, Türkçe kitap basmak için bir matbaa kurma konusunda kararlılar dedik Said Efendi ile birlikte.
Evet.
Bunun faydalarını anlatmak için bir rapor sunuyor.
Sunuyor.
Ona birazcık bakalım mı?
Tabii.
Mesela neleri sıralamış, neden matbaa gereklidir diye faydalarını şöylece hülasa ediyor. Birçok mühim kitabın teksiri avam ve havas için faydalıdır. 2. Müelliflerin eserlerinin tabı bu eserlerin ihyasına ve Müslümanlar arasında intişarına sebep olur. Yine kitapların yazıları okunaklı, güzel ve doğru olacağı için muallim ve müteallimlere kolaylığı mucip olur diyor. Basılan eserlerin mürekkebi sabittir diyor. Yazma eserler gibi sudan etkilenmez diyor.
Hı hı.
Öyle de bir handikapı var aslında yazma eserlerin.
Evet.
Değil mi? Dördüncü olarak basma kârlı bir sanattır diyor. Bir cilt kitap yazmak zahmetiyle binlerce kitap elde edilebilir. Bu suretle kitaplar ucuzlar ve herkes istifade eder. Bu da önemli.
Evet. Çok önemli tespitler bunlar.
Öyle değil mi hocam? Evet.
Yani birinci maddede aslında havas, avam yani halk ve seçkinler ayrımına değinmesi matbaanın demokratikleştirici etkisini kaydediyor.
Evet.
Çünkü el yazmaları esas olarak seçkinlere yönelik olarak üretiliyordu.
Evet.
Matbaanın böyle bir şeyi var. Yani ucuza üretilebildiği için bu şeyler daha herkese yayılabilir.
Hı hı.
Aynı zamanda hem taşra hem de merkez arasındaki farkı gideren bir şey.
Evet. Evet. Altıncı maddede diyor, <clears throat> kitapların ucuzluğu taşradaki şehirlerle kasabalar halkının da kitaptan istifade etmelerine sebep olur demiş.
Evet. Evet. Şimdi kural olarak her zaman matbu kitap daha ucuzdur ama müteferrika matbaasının ilk dönemlerinde böyle değil. Başlangıçta böyle olmuyor. Çok ucuz değil.
Evet. Çünkü ilgi göstermiyorlar aslında biraz da.
Hem ilgi gösterilmiyor hem de emek yoğun. Yani bir ürün ne kadar emek yoğunsa o kadar da fiyatı artar.
Hmm.
Matbaanın biraz daha teknolojik olarak gelişmesi gerekecek. O daha ucuz kitapların ortaya çıkabilmesi için. Yani o notu düşelim oraya ama tespit doğru.
Eşitliyor aslında, herkesin ulaşmasını sağlamalı.
Evet.
Hedef bu. Bu da önemli. Osmanlı Devleti cihat ile bütün İslamların şerefini arttırdığı gibi kitap neşri suretiyle de İslamlara hizmet etmesi münasip olur.
Evet.
Yani bu Osmanlı'ya yakışır diyor.
Evet, Osmanlı Devleti'nin aslında buradaki eksikliğini de vurgulamış oluyor.
Evet.
Yani
Hı hı. Yine bir madde daha buradan okuyalım. Avrupalılar Arabi, Farisi ve Türkçe kitapların kıymetini bilip bastırıyorlar.
Yalnız bastıkları kitaplar hem yanlışlarla doludur, hem de yazıları mağribi hattı ve taklitleri de ona müşabih olmakla hüsnü zinetten ari ve galat ve hata üzere caridir.
Evet, yani hem yanlışlar içeriyor hem de şık değil diyor.
Yanlışlar. Evet.
Yani hat sanatı anlamında şık olmadığını söylüyor.
Şu kadar ki yarın bir ehlini bulup şark eserlerini doğru ve güzel bir surette bastırarak İslam memleketlerine göndermeleri ve bu vesileyle İslamlardan para çekmeleri muhtemeldir. Her hususta İslamlar kafirleri geçtiği gibi bu hususta da onlara takaddüm etmek lazımdır.
Evet. Çünkü Avrupa'da daha önceden Türkçe, yani eski Türkçe, Osmanlıca, Arapça kitaplar basılmaya başlamıştı.
Eski harflerle basılmaya başlanmış. Evet. Yani oraya bir aslında ulaşmak istiyorlar.
Başlamıştı. Evet.
Hocam bunlar sundukları raporda var. Yani padişahı ikna etmek için ve zaten olumlu bir karşılık görüyorlar.
Evet.
Yine Şeyhülislam'a da başvuruluyor. Bir de fetva isteniyor.
Tabii.
Onunla ilgili de fetva alıyorlar.
Şimdi hem padişahın onayını almaları gerekiyor hem de Şeyhülislamlık, meşihat makamının onayını almaları.
Okuyalım. Hem de Şeyhülislam. Evet. Çünkü ulema da biraz tedirgin aslında. Dini kitaplar meselesi falan da var.
Şöyle, evet, zaten dini kitap haricinde kitap basma şartıyla müteferrika matbaası kurulacak.
Evet.
Dini eser bu dönemde basılmayacak. İşte 19. yüzyılın başına kadar, yani 1803 Birgivi Risalesi'ne kadar.
Hı hı.
Ondan sonra 19. yüzyılın başından itibaren matbaalarda dini eserler basılmaya başlanacak.
Evet. Peki hocam, Türkçe müteferrika Said Efendi ile birlikte ilk Türkçe basan kitap basan matbaayı açıyor.
Evet.
Nasıl eserler veriyor? Ya burada önemlilerine değinirsek biraz.
İşte Temmuz 27'de açıldı.
Hı hı.
Ocak 29'da, yani işte 1,5 sene sonra ilk eser Vankulu Lügatı.
29'da ilk eser.
Vankulu Lügatı'nın birinci cildi. Bu bir sözlük. Arapça Türkçe bir sözlük. Biraz hacimli, kolayca kopyalanamayan bir eser.
Hı hı. Hı hı.
İlk eser bu. Onun dışında neler basıyor? Mesela işte Katip Çelebi'nin Cihan Nüması ünlü şeylerden bir tanesi.
Hı hı.
Tarihi Hindi Garbi Amerika kıtasıyla ilgili bir kitap ki resimli olması bakımından önemlidir. Şeyi söyledik, yani müteferrika o dönemde müteferrikada çok denmiyor.
Hı hı. Basmacı İbrahim.
Basmacı İbrahim Efendi, basmacı yani matbaacılara, matbaa işiyle uğraşanlara basmacı deniliyor.
Basmacı.
Ama her basmacı matbaacı değildir. Yani Yemeni de basanlar, onlara da basmacı deniyor. Kendi eserlerinden bir tanesi işte şu Milletlerin Düzeninde İlmi Usuller.
Bakalım hocam.
Bu tabii yeni sadeleştirilmiş ismi.
Hı hı.
Bu padişaha sunulmuş bir rapor gibi bir eserdir. Ve aslında buradan İbrahim Müteferrika'nın ne kadar donanımlı, o dönemi için donanımlı bir şey olduğunu anlayabiliyoruz.
Evet. Hocam orada bir de gazete görüyorum.
Bu aslında daha ileriki yıllarda şimdi tamam, Müteferrika matbaasından sonra mühendishane matbaası kurulacak.
Onu da gösterelim. Evet.
O Üsküdar matbaası da oluyor ve bunlardan sonra da 1831'de yeni bir matbaa kuruluyor.
Hı hı.
İkinci Mahmut döneminde.
Hı hı.
O üçüncü matbaa Takvimhane-i Amire aslında ilk resmi gazeteyi basmak için kurulmuş olan bir matbaa ve bu elimizde gördüğünüz Takvim-i Vekai bizim ilk Mısır'da çıkan Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın çıkardığı Bulak Matbaası ki o da Osmanlı'nın çok önemli, yani bu coğrafyanın çok önemli matbaalarından bir tanesi de Bulak, Mısır'ın Bulak şehrinde kurulan Bulak Matbaası.
Bulak matbaasından. Evet. Hı hı.
Vekai, evet, Bulak Matbaası'nda Vekai Mısriye basılacak 1828'de.
Ondan sonra çıkartıyor.
Bulak Matbaası da 1820'lerde kuruldu. Ondan sonra da 1831'de bu Takvim-i Vekai çıkacak. Bulak Matbaası'nda basılan gazeteyi saymazsak bizdeki ilk Türkçe gazete olarak Takvim-i Vekai.
Ve resmi gazetemiz.
Resmi gazete.
Resmi gazetemiz.
Aslında bugünkü resmi gazetenin de atası diyebiliriz Takvim-i Vekai için.
Evet hocam. Peki mühendishane matbaası demiştiniz. Orada da bir yenilik dönemi hani var.
Evet.
Dağıtılan bir matbaa burası isyandarla.
Evet. Şimdi şöyle, Müteferrika Matbaası Lale Devri'nde kuruldu dedik. Lale Devri 1730'da Patron Halil isyanıyla son bulacak.
Aha.
O isyanda matbaaya herhangi bir zarar gelmiyor.
Dokunmuyorlar.
Dokunmuyorlar. Daha sonra 3. Selim devrinde ki Nizam-ı Cedid devrinde yeni bir matbaa kuruluyor. Mühendishane.
Evet.
Mühendishane bir askeri okul. Yani deniz mühendishanesi var, kara mühendishanesi var.
Askeri Daha hesap kitap üzerine eğitim var.
Evet, tabii yani teknik, bu tabii modern ordular teknik bilgi gerektirdiği için bu teknik bilgilerin alınabileceği, işte fizik, matematik bilgisinin falan okullar bu.
Hı hı. Hı hı. Orayı basıyorlar ama hocam, değil mi?
Evet, işte 1807'de başlayan işte Kabakçı Mustafa, 1808'e de uzayacak o isyanlar.
Hı hı.
Nizam-ı Cedid'in bir parçası oldukları, parçası olarak algıladıkları, gördükleri için ki o sırada Üsküdar'da Selimiye Kışlası'nın civarında orayı basıyorlar ve tahrip ediyorlar.
Hı hı.
Sadece matbaayı değil zaten.
Yani matbaa karşıtlığından değil ama bunun bir parçası, bu yeniliğin hani düzenli ordu kurulacağı için bunun bir parçası olduğu düşüncesiyle zarar veriyorlar.
Evet. Evet.
Peki hocam, matbaanın öncüleri daha sonraki dönemlere geldiğimizde de hangi isimleri zikredebiliriz?
Şöyle yani aslında matbaanın ve matbaacıların daha gelişkin hale geldiği, daha özel sektörün bu işe girdiği 19. yüzyılda.
Hı hı.
Burada işte önemli isimler, daha önce de bahsi geçen Ahmet Mithat Efendi, Ebu Ziya Tevfik Bey, Efendim işte Ahmet İhsan Bey, Ahmet İhsan Tokgöz, Servet-i Fünun'un matbaası.
Hı hı. Servet-i Fünun Matbaası.
Bunlar önemli matbaalar. Osman Bey matbaası.
Hı hı.
Aynı zamanda işte gayrimüslim Osmanlıların, özellikle Ermeniler.
Hı hı.
Yani Türkiye'de, Osmanlı'da matbaacılık konusunda gerçekten de çok önemli yerleri var.
Hı hı.
Hatta işte Ermeni matbaacılığı üzerine ilk kitaplardan biri 1912'de Teotik tarafından yazılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Giderek hızlanarak gelişecek matbaacılık 19. yüzyılda.
Anladım. Hocam bu güzel sohbet için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, haftaya yeni bir programla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.